Yarım basma çimena bulurlar izumuzi, bulurlar izumuzi, bulurlar izumuzi. Karışalım dumana, gitti sansınlar bizi, gitti sansınlar bizi, gitti sansınlar bizi. Karışalım dumana, gitti sansınlar bizi, gitti sansınlar bizi, gitti sansınlar bizi. Oy beni dertler beni, tulum öldürdü beni, bulamadım ben şimdi oy gönlümce bir seveni. Oy beni dertler beni, tulum öldürdü beni, bulamadım ben şimdi oy gönlümce bir seveni. Evvel gonca gülüdün, şimdi sarardın soldun, bana yar olmadın da oy ele kul köle oldun. Evvel gonca gülüdün, şimdi sarardın soldun, bana yar olmadın da oy ele kul köle oldun. Oy beni dertler beni, tulum öldürdü beni, bulamadım ben şimdi oy gönlümce bir seveni. Oy beni dertler beni, tulum öldürdü beni, bulamadım ben şimdi oy gönlümce bir seveni.
Maça gidiyoruz hayaletler.
Büyük bir maç var. Beni de çek. Ben var ya ben ben var ya.
Oğlum bu bu şöyle. Yavaşın yavaşın. Bir evladı çıktı.
Evet evet.
El sallar.
Çekme lan oğlum, maçta biraz
Başladı.
Baba Kameranın önünden geçiyor.
Şu an neredeyiz çocuklar?
Meşhur olacak ya. Kameranın önünden geçiyor, meşhur olacak.
Tam ortadan çek. Ha.
Hayatımda hiç kameraya çıkmadım Muharrem, bir çek hele.
Bak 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 bak. Adem ne yapıyorsun oğlum?
Muharrem de hiç kamera
Adem.
Bir
Allah
Adem. Sana lanet olsun.
Ne var ya bak.
Buraya tuvalet bir hayvan.
Beni bir çek lan.
Adem.
Onları bir çek de çok kız yapıyorlar.
Beni bir çek.
Beni çek genç.
Ya ben Mehmet ile aynı
Biraz da maç var ha.
Çekme lan bunu. Meşhur olmasın ama.
Ulan bayağı adam harika.
Bayağı varsın ama biz... Bunlar... Hakan abi ne mi?
Kayıtlar. Bunlar kim ya? Nereden geliyorsun?
Yeter oğlum, çekme daha ya.
Sen kimsin?
Privet. Russian.
Kayıtta şu an.
Dağı çek, Nadir. Heh.
Ses de geldi.
Asılıyor, asılıyor. Yeter.
Gece böyle abi.
Orada çadır var.
İbrahim abi.
Gökhan gitti mi?
Gitti.
Buraya. Şşş, bak bak.
Silah elime alayım.
İşgale gidiyoruz. Herkes silahla kaldırsın.
Abi bunlar ne ya? Güzel çıkıyor lan.
Gökhan.
Beni çekme demiyor muyum la sana?
Ya sıçma mı gitti?
He, sıçıp gelecek.
Ya neye konuşuyoruz kamera sıçma gitti.
Ya bu ya daha da sıçmak da olur şimdi.
Dur de.
Eğlence sıçacağım.
Çeksene oğlum bizi de.
Senin yok oğlum.
Çek çek.
Seni çekmeyeceğim.
Ses almıyor mu ya?
Çek anam.
Alıyor alıyor.
Ne atardık da ne
Alıyor ya.
Al.
Onun için bekliyorum ya.
Ama herkes ağlıyor.
Yok.
Adamın güzelliğine bak.
Çeksene beni abi. Vururum bak Nadir.
Ben bir Gökhan'dan alayım.
Suyu almadım ama şey aldım.
Gökhan.
Yine beni çekmeye bak hemen geçti.
Alo hayatım.
Bir daha muhatap olma.
Ben vallahi unuttum.
Ben Kaçkar Beach Club'da. Sen? Ben Kaçkar'dayım. Gelsen oraya.
Nereye?
Gelmez misin?
Kızılay'da mıydın?
<laughs> He, Kızılay'dayım.
<laughs>
Konuş kardeş.
Böyle değil bak.
Ha oğlum ha, haksızlığını dile et.
Hak, haksız mıyım lan?
Haklısın. <laughs> Ya.
Ne daha ya? <laughs> Gözüm ağzını.
<laughs> Uşağı getir de yatacak yer yok ya yemin.
Yatacak yer yok ya.
Olmaz ama.
Göt göte kimse o yanı dönmeyecek, bu yanı dönmeyecek. O otur, nefes alma.
Ayıp vallahi ayıp.
Hiçbir şey yatana insan.
<laughs> Manyak. Ben geceyi düşünmüyorum ki.
Anam avradım. He?
Vallahi düş yatamayacağım diye düşünürsem bunalıma girerim.
Ben hiç yemek, yemeğe, yatağa, ekmeğe ise
Düşünürsem bunalıma girerim.
düşün, düşüneceksin çünkü biraz sonra başıma gelecek.
<laughs> Bilmeye farkında değil.
<laughs> Düşünmem lazım.
<laughs> Düşünmem kardeş.
Hepsi birbirine şey, Mehmet.
Yatsam sabaha kadar konuştururum herkesi. Ha nadir davranın nasıl?
Yattı mı? Şş, bunlar nasıl yapak biliyor musunuz? Onlar bana, bunlar yatsın, ben <laughs> akşam, biz akşam oturak, yarın yatak biz.
Tamam nöbet. Zaten gündüz biz yatacağız. on ikiye kadar.
Gözü yattı bir de yerine gelme anlamı var mı şimdi?
Oğlum. Onlar balığa gidecek, biz yatacak.
Gündüz sabah sabah on ikiye.
Biz oğlum neye geldik? Tatile. Tatile dalında böyle kamera çekeceğiz. Onlar gitsin balık tutsun. Akşam da balığı yiyecek.
Ben nadirim çekirdek çitleyelim ya.
Ya biraz daha o tarafa gidelim.
Ekmek yemem ya.
Vallahi yok. Oğlum biz geçen sene
O hiçbir şey hiç.